Öyle bir yapalım ki bizden bile beter olsunlar. Diyorlar sen de seve seve onlara uyuyorsun. Pantolon giyiyorsun tesettürde yok. Daptar giyiniyorsun tesettürde yok. Makyaj yapıyorsun tesettürde hiç yok. Topuz yapıyorsun hiç yok. Topuklu ayakkabı yasak yok. Yani uygun değil tesettüre. Parfüm sıkıyorsun bile çıkıyorsun sokağa. O hepten beter. Çünkü artık özellikle erkekleri bir şeylere teşvik böyle yönlendirmek için özel üretim kokular bilmem neler var. Sen onu sürüp sokağa çıktıktan sonra sende tesettür kalmıyor. Bazıları var mesela rengarenk giyiniyorlar yatak odası takımı gibi. O da tesettür olmuyor. Çünkü dikkat çekiyorsun. Senin dikkat çekmemen lazım. Vücut hatlarının belli olmaması lazım. Senin böyle böyle tahrik edici kokmaman lazım. Eğer bunlar varsa sende tesettür yok sende demektir. Biz kafirlerin adetini hiçbir şeyimize yansıtmamak mecburiyetindeyiz.